Açıklamasına partimize hoş geldiniz. Kalabalığı görüyorum ki heyecanımız yüksek ve büyük bir ekip ruhuyla yerel seçimlerde de var olan bayrağımızı daha üstlere çıkaracağımıza inancımız tam. Dediğimiz gibi bir değişim için yola çıktık ve Özgür Başkan'ın dediği gibi Atatürk'ün partisine, baba ocağına hepiniz hoş geldiniz. Bilindiği üzere çok yakın bir zamanda yerel seçimler var ve bu yerel seçimlerde de bayrağımızı, partimizin bayrağını, ülkemiz için yapılacak olan sosyal belediyeciliği de en üstlere taşımak için elimizden geleni yapacağız. Ve bu baba ocağında da tekrardan en yükseklerde ve bizde olmayan belediyelere de alarak daha güçlü şekilde Muğla'mıza yön vereceğiz. Hepinize geldiğiniz için teşekkür ediyorum. Sözü Muhammed Başkanımıza veriyorum. Buyurun başkanım.
Sevgili dostlarım, çok değerli yol arkadaşlarım, değerli hemşehrilerim, çok değerli basın mensupları, hepiniz hoş geldiniz. Yağmurda sizi fazla bekletmek istemem. Ama Cumhuriyet Halk Partisi Atatürk'ün baba ocağı, burada sizlerle birlikte olmaktan son derece mutluyuz. Önümüzdeki yerel seçim süreci içerisinde Muğla'da on üç ilçe ve artı Büyükşehir Belediyesi'ni kazanma hedefiyle tüm aday adaylarımızla kenetlenmiş olarak yola çıkıyoruz. Aday adaylığı medeni cesaretini ortaya koyan tüm yoldaşlarıma, tüm arkadaşlarıma yürekten tebriklerimi sunuyorum. Hepsine ayrı ayrı başarılar diliyorum. Omuz omuza bir birlik içerisinde, bir mücadele içerisinde Atatürk'ün, Cumhuriyet'in ve Cumhuriyet'in, Cumhuriyet Halk Partisi'nin bayrağını Muğla'nın tüm ilçelerinde ve merkezinde dalgalandırma hedefiyle sizleri de saygı ve sevgiyle kucaklıyorum. Yolumuz açık olsun. Tüm arkadaşlarıma başarılar diliyorum.
Evet. Başkanımıza teşekkür ediyoruz. Şimdi de aday adaylığı için başvurusunu bizlere yapan Fevzi Başkanımızı buraya davet ediyorum. Buyurun başkanım.
Sevgili ilçe başkanım, değerli belediye başkanı arkadaşım, sevgili Milaslı hemşerilerim, hepiniz hoş geldiniz. Bugün buraya yani bir heyecan kattığımızı görüyorum. Civar ilçelerden gelen değerli hemşerilerim, sizler de tekrar hoş geldiniz. Değerli arkadaşlarım, her seçim döneminde aday olan arkadaşlarımıza köy köy, mahalle mahalle çalışmalarına katkı veren değerli ilçe başkanı arkadaşlarım, değerli ilçe yönetici arkadaşlarım, hepiniz hoş geldiniz. Seçim çalışmalarında hiçbir fedakarlıktan kaçınmayan, partimize ve aday olan arkadaşlarımıza her zaman destek veren kadın kollarımızın değerli ilçe başkanı ve değerli ilçe yöneticileri, sizler de hoş geldiniz. Ülkemizin geleceğine emanet edeceğimiz, ülke sorunlarına son derece duyarlı olan, yönetim kademlerinde görev almaya hazır olan değerli Gençlik Kolları İl Başkanı, İlçe Başkanı, değerli yöneticileri, hepiniz hoş geldiniz. Görev yaptığı mahallelerde halkına hizmet etmek için gece gündüz çalışan, zaman zaman zorluklarla karşılaşan, siyasi iktidarın hedefi olan, yerel yönetimlerin renkli noktası olan değerli muhtarlarım, hoş geldiniz. Halkına hizmet etmek için görev yapan, yerel yönetimlerle sorumluluğu paylaşan meslek odalarının değerli başkanları, değerli yöneticileri, esnaf arkadaşlarım, sivil toplum örgütlerinin değerli başkanları, değerli yöneticileri, hoş geldiniz. Beraber çalışmaktan onur ve gurur duyduğum, gücünüzü her zaman arkamda hissettiğim değerli partili arkadaşlarım, değerli hemşerilerim, komşu ilçelerden gelen değerli dostlarım, hoş geldiniz. Çalışmalarımızı objektif yansıtan, zor koşullarda görev yapan, bazen çalışmalarında siyasi iktidarın engelleriyle karşılaşan, görevlerinden uzaklaştırılan, zaman zaman hapse atılan yazılı ve görsel basınımızın değerli temsilcileri, sizler de hoş geldiniz. Değerli arkadaşlarım, değerli hemşerilerim, Cumhuriyetimizin kurulmasıyla büyük görevler üstlenen yerel yönetimler demokrasinin temelini oluşturdu. Hizmeti yerele yaydı. Bugün şehirleşmenin gelişmesi bin dokuz yüz otuz yılında bin beş yüz seksen sayılı yerel yönetim yasası doğrultusunda gelişti.
Ancak bin dokuz yüz seksenli yıllardan sonra yerel yönetimler yasasında büyük değişiklikler yaparak Ulu Önder Atatürk'ün bize hedeflediği Çağdaş Kentler Projesi yok edilmeye çalıştı, çalışılıyor. iki bin on dört yılında sonra ilçemizin mülki idare sınırı belediyemizin hizmet alanı oldu. Dolayısıyla bu alana hizmet götürmek ciddi ve disiplinli çalışmayı gerektirir. Bu nedenle şahsım ve birlikte çalışacağımız arkadaşlarımız da ilçemizin geleceğine katkı sağlayacak çalışmaları yapmak için aday olduk. Bilgilerimi ve deneyimleri harekete geçirerek Milas halkına hizmet etmek için dinamik ve girişimci bir belediye yaratmak için adayım. Değerli partilerim, değerli arkadaşlarım, çalışma ilkelerimiz şunlardır. Hizmetlerin yürütülmesinde insana saygı esas olacaktır. Milas'ta yaşayan vatandaşlarımızın haklarına saygı gösterilecektir. Yönetim anlayışımız şeffaf ve hesap verilirlik temelinde olacaktır. İnsani ilişkilerde hoşgörü esas olacaktır. Tarihi, kültürel ve doğal değerlere sahip çıkan bir anlayış içinde olacağız. Hizmetlerin planlanmasında ve sunumunda tarafsız davranacaktır. Bu hizmetlerin sunumunda kararlılık ve süreklilik esas olacaktır. Yönetim kurupla, kuruplaşmasında önem verilecek, sürekli gelişme ve verimlilik açık olunacaktır. İlçemizin sahip olduğu tarih, kültür ve ekonomik değerlerin farkındayım. Bu değerler doğrultusunda ilçemizi geliştire, geliştirecek projeler üreterek yeni istihdam alanları yaratmak mecburiyetindeyiz. İlçemizin turizm potansiyelinden hareketle yeni turizm projeleri geliştirmek ve turizmi on iki aya yaymak, deniz, kum, güneş turizminin yanı sıra tarih, kültür ve doğa turizmini geliştireceğiz. Değerli hemşehrilerim, Milas'ın yeraltı ve yerüstü kaynaklarını topluma yararlı etkin ve verimli kullanan yerel yönetim anlayışını dikkate alacağız. Projelerimizde meslek odalarımızın, uzmanların, sektöründe lokomotif görevi yürüten kuruluşların, bilim adamlarının düşünceleri ile katılımını sağlayarak halkın sesi, kulağı ve dile, dili olmak için, Milas'a hizmet etmek için mühendis gözüyle baktığım zaman daha çok yapılacak işin olduğunu görüyorum.
Bugüne kadar parti örgütümün her kademesinde, her noktasında görev aldım. Gençlik kollarında çalıştım. İlçe yönetiminde çalıştım. İlçe başkanlığı görevinde bulundum. Milletvekilliği yaptım. Parti meclisi görevlerinde bulundum. Merkez Yönetim Kurulu üyelerinde bulundum. Şimdi de partimizin tekrar görev verirse Milas'a hizmet etmeye hazır olduğumu belirtmek istiyorum. Ve değerli arkadaşlarım, belediyecilik bizim işimiz. Cumhuriyet Halk Partisi'nde siz değerli üyelerin görev ve yetki istiyoruz. Uzaktan yakından gelen arkadaşlarıma, dostlarıma teşekkür ediyorum. Çalışmalarına katkı koyan gençlerimize ve yönetim kurulu üyelerine teşekkür ediyorum. Bu duygularla önümüzdeki otuz bir Mart'ta yapılacak olan seçimlerde desteğinizi ve güveninizi bekliyorum. Milas'a hizmet etmek için arkadaşlarla birlikte hazır olduğumu ifade ediyorum. Hepinize saygı ve sevgi sunuyorum. Hoşça kalın.